Erken yaşta yapılan evlilikler niçin risklidir? Çünkü insanın yirmili yaşları onun dünya görüşünün ideolojik yapısının henüz netleşmediği yıllardır. Şayet o yıllarda evlenirse gelecekte fikirlerinin değişme ihtimali yüksek. Bu da evliliğini çıkmaza sokabilir. Çünkü mutlu bir evlilik için sadece cinsel uyum, cinsel çekim yetmez. Partnerle dünya görüşü, ideolojik yapı benzerliği de oldukça önemlidir. Derin düşünce ayrılıklarının boşanmalara sebep açtığı biliniyor. Akademik araştırmalar da bunu destekliyor. Bu yüzden gençler evlenmek için acele etmemeli. Günümüzde yirmili yaşlar ergenliğe dahil, yetişkinlik yaşı uzadı. Tam bir yetişkin kimliği kazanılınca insanın kendinden, partnerinden, dünyadan beklentileri, ideolojik yapısı, dünyayı görüş biçimi tam olarak netleşince ancak e, evlilik gibi ciddi bir e, kararı alması e, hem kendisi için hem de partneri için daha sağlıklı olacak.